Beş gün önce Samsun Bafra'da otuz bir yaşındaki anne ile üç yaşındaki oğlunun hayatını kaybettiği felaket trafik kazasından cinayet soruşturmasına dönüştü. Üstelik iki kişinin katil zanlısı olarak tutuklanan adam, ölen annenin eşi, talihsiz çocuğun da babası. Kızılırmak'a uçan araçtan atlayarak kurtulan baba, eşiyle oğlunun tabutuna kapanmış feryatlarla ağlamıştı. Cinayet soruşturması yürüten savcılığın elinde şok deliller var.
Oğlu ve eşinin cenazesinde ağıtlar yakıp gözyaşı döktü. Peki bu timsah gözyaşları mıydı? Çünkü cinayet şüphesiyle tutuklandı. Beş gün önce Samsun Bafra'da Doktor Serdar Kıyak'ın kullandığı otomobil otuz metreden Kızılırmak Nehri'ne uçtu. Doktorun eşi Gülşah Karaman Kıyak'la üç yaşındaki oğlu Alperen boğularak hayatını kaybetti. Serdar Kıyak ise araçtan atlayarak kurtulmuştu. Eşi ve çocuğunun öldüğü olayın ardından Serdar Kıyak da güçlükle ayakta duruyor, gözyaşı döküyordu. Herkes aile dramını konuşurken soruşturmanın boyutu değişti. Cinayet şüphesi vardı. Çünkü
İddiaya göre doktorun bir başka kadınla ilişkisi vardı. Eşiyle son dönemde sorunlar yaşayan Gülşah Kahraman Kıyak ailesine kocam beni tehdit ediyor diye bir mesaj attığı ortaya çıktı.
genç kadının ailesi bu iddiayı gündeme taşıdı. Ancak Gülşah Karaman Kıyak'ın cep telefonu tüm aramalara rağmen bulunamadı.
Bafra'da anne Gülşah Kahraman Kıyak ve üç yaşındaki oğlu Alperen'in öldüğü kaza aslında çifte cinayet mi? Soruşturmayı yürüten savcılığın bu konuda önemli delilleri var.
Anne ve çocuğunun hayatını kaybettiği olay sonrası olay yeri titizlikle incelendi.
Kaza yerinde herhangi bir fren izi yoktu. Ailesini öldürmekle suçlanan doktor kaza sırasında navigasyona baktığını söyledi. Oysa bölgeyi çok iyi biliyordu.
Bu gelişmelerin ardından doktor ifadeye çağrıldı. Adliyeye yanında iki avukatla gitti. Bu şüpheleri daha da arttırdı. Doktor Serdar Kıyak ifadesinin ardından kasten öldürme suçlamasıyla tutuklandı.